Arkadaşlar hepinize merhaba. Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü'nce sözlü sınav ve mülakat ile 150 idare memuru öğrencisi alım yapılacaktır. Başvurular 30 Eylül 2022'de başlayacak. 14 Ekim 2022 tarihleri arasında saat 5.30'a kadar e-Devlet üzerinden, Adalet Bakanlığı, Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım ve Kariyer Kapısı üzerinden ben linkleri yorumlara atacağım. Başvurular online olarak e-Devlet üzerinden yapılacak. Başvuruları şahsen ve posta yoluyla yapılanlar kabul edilmeyecektir. Ve başvurularım ekranında başvuru alındı ibaresini görmeniz gerekiyor. Bu önemli bir duyuru. 6.09.1985 ve sonrası doğumlu olanlar müracaat edebilecekler. Ayrıca KPSS lisans düzeyi mülakata katılacak arkadaşların KPSS P3 en az 70 ve yukarı puan.